Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti? Buna bakmaya çalışacağız. Bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olur. Tabii ki bu arada abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde benim tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Umarım hepsi sizlere şifa olur. Evet, her zaman yaptığımız gibi öncelikle arkadaşlar şöyle güzel bir olumlamayla başlayalım. Bakalım bugün beni dinleyen değerli arkadaşım senin için nasıl bir olumlama gelecek? Evet, şöyle geldi. Diyor ki, gerçek değerini sen keşfedene dek bu yolculuğunda sürer. Yolu bırakma sen, işaretleri takip et. Şikayet eden kaybeder, ruhunu şükür ile yükselt. Değerini sadece sen belirlersin, kimseden onay bekleme. Kimden değer beklersen bekle, onayı sadece kendinden al. Dışarıda aranan her mutluluk hem sahte hem yanıltıcı, özde ve içte aranan her şey geliştirici dedi arkadaşlar. Olumlamanız da bu şekilde geldi. Peki şimdi aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Buna bir bakalım. Sensiz kendi kişisel iyileşmelerim üzerinde çalışıyorum dedi. Bir diğer cümlesi, seninle birlikte olduğum her gün bana ne kadar değerli olduğumu hissettiriyorsun. Ruh eşim, hayatımı bir ışık gibi aydınlattın. Ve bir tane daha almak istedim. Bu ilişkinin akıbeti evliliğe doğru gidiyor dedi. Aklınızdaki kişinin düşünceleri de bu yönde oldu arkadaşlar. Evet, şu camı bir kapatayım arkadaşlar. Geliyorum. Evet, peki şimdi aklınızdaki kişinin şöyle genel bir durumuna bir bakalım arkadaşlar. Yani gün sonunda bu kişide neler kaldı, nasıl bir ruh halinde, bunları bir görmüş olalım. Evet, nasıl bir ruh halinde bir bakalım arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> burada merkeze verdiği kart da aslında e, bakın gerçek aşk kartını verdi bize. Kişinin şu anda enerjisi bu yönde. Yani kendini aslında gerçek bir aşka hazır hissediyor olabilir. Gerçek bir aşkın içinde hissediyor olabilir. E, adım adım ilerliyor olabilir. Yani burada kişinin kendini aşka karşı bir açma, açma durumu söz konusu. Ve hatta öyle bir noktaya gelmiş ki bu konuyla ilgili çok fazla olasılığın olabileceğini düşünüyor. Yani olasılık derken kendini aşka açmak için, kendini aşka hazırlamak için ya da bu duyguyu yaşamak için, bu duygudan tat ve keyif almak için aslında önünde çok fazla olasılık olduğunu düşünüyor. Yani eğer bir şeyleri böyle değişik şartlara bağlayan biri ise, işte şu olmadan şunu gerçekleştiremem, önce bu olmalı daha sonra aşk olmalı şeklinde düşünen biri ise aslında burada kendini olabiliteye açan, olasılıklara açan bir insan görüyoruz arkadaşlar ve bu konuda kendini oldukça talihli olarak düşünüyor. Ya bu kişi kendisine gerçek bir aşkın hissettirildiğini, sezdirildiğini, yaşattığını söylüyor, yaşatıldığını söylüyor ya da kendisi bunu yaşatacak potansiyelde olduğunu, artık bu imkanları kullanacağını, bu duygunun hakkını vereceğini ve kendim için de karşımdaki için de talihli bir döneme girdim aslında. Bu duygular bizi güçlendirecek ve ben artık bu duyguyu tanıyorum ve bununla ilgili her türlü duruma, niyete açığım dediği bir pozisyonda bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve burada bir güven duygusu var. Kişinin kendini açma güdüsü, güvenme duygusu, karşılıklı sağlanan bir güven duygusunun önemi üzerinde duruyor. Kendini bu duyguya kapatan biri ise bu konuda kendini açmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Kaldı ki burada bir hayranlık ve tutkulu e, aşkı da verdi bize. Yani kesinlikle size karşı aşkında e, bir gerçeklik olduğu kadar bir tutku ve hayranlık da söz konusu. Bu sizin yaptıklarınız olabilir, bu sizin duruşunuz olabilir, işinizle ilgili e, tutumlarınız olabilir ama ne olursa olsun kişi burada bir e, tutku ve hayranlık taşıdığını söylüyor size karşı. Ve bunun dışında bu insan arkadaşlar pek çok konuda gereken dersi aldığını düşünüyor. Ve hatta öyle bir noktaya gelmiş ki benim diyor bu deneyimlerim, bu tecrübelerim aslında pek çok insana da sirayet edebilir. Etrafımdaki insanlara da yol gösterebilirim. Çünkü çok fazla şey yaşadım, çok fazla döngüden geçtim. Kimi zaman Bazı konularda yokluk çektim. Ama geldiğim bu noktada kendimi geliştirdim. Almam gereken dersleri aldım. Ve bu manada etrafımdaki insanlara da destek olmak istiyorum diyor. Yani arkadaşlarına, ailesine, size bazı konularda yol gösterme niyeti içinde de olabilir aklınızdaki kişi. Arkadaşlar burada böyle bir yardım, rehberlik, yol gösterme durumu da söz konusu gibi gözüküyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi biraz böyle bazı konularda irade eksikliği yaşadığını ya da bazı konularda göze geldiğini, nazara geldiğini söylüyor bizlere. E, fakat e, bunlar benim kendimi tanımam için bir vesileydi ve ben hala daha hayatımı keşfetmeye çalışıyorum, hayatımı oturtmaya çalışıyorum. Her gün belki de farklı bir şey keşfediyorum ama bunlar beni güçlendiriyor diyor arkadaşlar ve dolayısıyla da bunları bir yanlış olarak görmüyor, irade eksikliği yaşadığı durumları ve bunları bir kazanım olarak görüyor. Fakat çok fazla nazara geldiğini düşünüyor. Yani bu kişi demek ki çok fazla göz önünde olmak istemiyor olabilir ya da herkese her durumunu açmak istemiyor olabilir. Bir şeyleri böyle kendine saklıyor olabilir. Ee, gizemli, e, kendini koruyan bir yapıda olabilir. Neden? Çok fazla nazara geldim. E, o yüzden de daha fazla hani bunu yaşamak istemiyorum dediği bir durumu olabilir tabii ki. E, ki zaten burada vermiş arkadaşlar. Son derece ketum enerjilerde aklınızdaki kişi. Herkese kendini açmayan, herkese kendinden bahsetmeyen, belki hayatında aldığı kararlardan bile e, en yakınlarına dahi bahsetmeyen biri olabilir. E, bu onun için oldukça önemli bir durum. E, bunun dışında şu anda bazı sorumlulukları olduğunu söylüyor. Bu sorumlulukların kendisini motive ettiğini e, söylüyor ve diyor ki bu sorumluluklar için aslında minnettarım. E, çünkü yaşam amacımı artık keşfediyorum, yaşam gayemi keşfediyorum. Belki daha fazla sorumluluk alıyorum. İş anlamında, kariyer anlamında, aile anlamında. Bu da benim kendime güvenimi arttırıyor ve bu benim için bir motivasyon diyor arkadaşlar. Bunun dışında bir kısım e, aklınızdaki kişilerde hayatında e, yine bir minnettarlık içinde sahip olduğu her şeye e, son derece minnet, minnettar, sizinle olan ilişkisine, sizin ona sunduğunuz aşka e, ve tabii ki hayatında sahip olduklarına ve bunun dışında da arkadaşlar yaşamına ekstra güzellikler de katmak istiyor. Yani bazı farklı motivasyonlar da katmak istiyor. Ee, işte bu bir kursa yazılmak olabilir, bu spor yapmak olabilir, bu bir tatile gitmek olabilir. Ee, yani bazı motivasyonlar da eklemek istiyor ama genel anlamda hayatında e, minnettar olduğunu, bu bilinç düzeyine geldiğini söylüyor arkadaşlar. E, ve bunun dışında da bu kişi şu anda sevindirici bir, e, güzel bir başarı kazanmış gibi gözüküyor arkadaşlar. E, terfi almış olabilir, e, iş değişikliği yapmış olabilir. E, ya da onu çok mutlu eden güzel bir haber almış olabilir ailesiyle ilgili ya da farklı konularla ilgili, ama gerçekten bakın burada görüldüğü gibi çok güzel bir haber aldım. Sonunda dualarım gerçek oldu diyor. Yani uzun süredir dilediği, dua ettiği, e, beklediği bir haber gelmiş gibi gözüküyor kişiye.
E, ve şu anda kendini bu yüzden de çok mutlu hissediyor. Ve bunun dışında bu kişide şu anda anlık enerjilerde bir ikilem ve karşıtlık var. Bu da neyle alakalı? İçindeki şehvet duygusu arkadaşlar. Bu kişi birazcık bu şehvet ve tutku duygusunu bastırmaya çalışıyor ve bastırmaya çalıştığı için de ikilemde kalıyor, karmaşa ve karşıtlık içinde kalıyor. Dolayısıyla kişi e, sanki burada benim anladığım kadarıyla biraz böyle kendini başarıya, hayattaki farklı dinamiklere vermiş gibi ama içinde bir yandan da tutkusu var, yaşamak istedikleri var. Bunları şu anda baskılıyor gibi. Sanki biraz daha iş diyor, biraz daha kariyer diyor, biraz daha e, hayatımdaki e, farklı dinamiklerin peşinden gitmeliyim diyor ki bununla ilgili güzel gelişmeler de e, yaşamış ya da yaşamaya başlayacak. O yüzden de birazcık hani e, bu konular onu zorluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde çıktı genel durumlar. Şimdi bakalım acaba sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde neler var? Sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde neler var? Evet, şuradan bir başlayalım bakalım. Bu gece sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Bu gece sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Gelmiyordu. <laughs> Sizinle ilgili birazcık derin düşüncelere dalmış arkadaşlar. Ee, evet, yani biraz böyle derine dalmış, çok fazla düşünüyor sizinle ilgili. Ee, aslında sizinle ilgili planlarında birlikte çok daha fazla zaman geçirme var. Belki her iki tarafında nefes almasını sağlayacak, farklı bir yere çıkmak, karan, e, karışıklık, karmaşa, karanlık, kalabalıklar, hani bunlardan uzaklaşma durumu da istiyor gibi. E, açıkçası her iki tarafında nefes almaya, belki böyle teke tek birlikte karşılıklı konuşmaya çok ihtiyacı olduğunu düşünüyor e, arkadaşlar. E, ve şunu söylüyor, diyor ki e, bunu uygulayalım, bunu yapalım, bunu istiyor. Hatta doğada zaman geçirmek istiyor sizinle birlikte. Tabiatta böyle insanlardan uzak kaldığınız, sesten, gürültüden uzak kaldığınız e, bir ortam istiyor ve bir yavaşlama istiyor olabilir. Bakın, aranızda çok hızlı gelişen bir ilişki varsa arkadaşlar ya da çok hızlı tükettiğiniz şeyler varsa burada bir yavaşlama niyeti var kişide. Ya bu tarz bir yavaşlama ya da dediğim gibi tabiatla iç içe olacağınız, birbirinize teke tek kalacağınız, bir nebze de olsa nefes alıyorum dediğiniz bir ortam yaratmak istiyor sizinle, bunu söyleyeyim. Bunu sizi hafifleteceğini düşünüyor arkadaşlar ve aniden gelişen bir takım e, durumlar varsa ani değişimler, yani onun hayatını etkileyen ani değişimler olabilir. Sizin hayatınızı etkileyen ani değişimler olabilir. Bunları orada konuşmak, paylaşmak e, ve bundan sonrası için belki bir yol haritası çizmek. Yani kişi şu anda bu nefesin, bu molanın, yani birlikte gideceğiniz bu ortamın size bu anlamda yarayacağını düşünüyor ve bizi hafifletecek diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bununla ilgili bir niyeti var gibi gözüküyor. Ve çok fazla düşünüyor sizinle ilgili gerçekten arkadaşlar. Çünkü siz bakın o, o kişinin gözünde burada Anadolu kartını verdi. O kadar güzel özelliklere sahip birisiniz ki bereketli, verimli, elini nereye atsa oraya güzellik katan, e, aynı zamanda zenginlik içinde olan, yani bu zenginlik illa para anlamında olması de, şart değil. Ruhen e, onu doyuran zenginliğe sahip olduğunuzu düşünüyor. Duyarlı görüyor sizi arkadaşlar. Çok duyarlı olduğunuzu, girişken olduğunuzu, becerikli, sevecen, ona göre çok daha sevecen, cömert, yardımsever biri olduğunuzu e, düşünüyor. Ve bunun dışında da onu iyileştirdiğinizi düşünüyor arkadaşlar. Pek çok anlamda ona iyi geldiğinizi, özellikle de aklınızdaki kişinin egosal sorunları çok fazlaysa, gurur ve ego yaptığı sorunları çok fazlaysa, aslında sizin bu iyi niyetli ve sevecen tavırlarınızın e, hiç kimsede olmadığı kadar onu etkilediğini, ondaki gurur ve egoyu yerle bir ettiğini söylüyor. Yani diyor ki hem kendini günlük hayatta iyileştirebilen biri, o kadar güçlü, sevecen, e, kendi hayatını idame ettirebilen biri, hem de benim iyileşmeme, belki bazı konularda uyanmama, e, gurur ve ego yaptığım konuları bir tarafa atmama sebep oldu. E, Belki ön yargılarımdan e, sıyrılmama sebep oldu diyor. Dolayısıyla kişi e, bu konuda çok derin düşünüyor arkadaşlar. E, Ve bu aralar çok yoğun bir şekilde bir şarkıyı sürekli dinliyor olabilir bakın. Ve burada bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişiler bir şarkı paylaşabilirler mesela. Bakın burada onu da verdi. Bir şarkıyı size yollayabilir, paylaşabilir. Ya da sürekli böyle diline dolanan bir şarkı olabilir aklınızdaki kişinin bu ara. Ve buradaki e, ince çizgi şu, ince bilgi şu arkadaşlar, detay bilgi daha doğrusu. E, bu şarkıyı dinlerken sizi düşünüyor olması, bu şarkıyı dinlerken derine dalıyor olması ve sizin onu değiştirip dönüştüren, gururundan, egosundan, belki de yapmam dediği şeylerden taviz vermesine sebep olan, yumuşamasına sebep olan yegane insan olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Çok net bir şekilde burada çıktı. Ve bunun dışında da arkadaşlar aranızda, e, aranızdaki dinamikte birbirinizi anlamanızın ne kadar kıymetli olduğunu düşünüyor. E, aslında burada belki de uzunca bir süre bu aklınızdaki kişi bir şeylere cesaret edememiş, geride kalmış. Bir takım teklifler için, bir takım adımlar için. Ama burada bir cesaret var arkadaşlar ve bu cesaretle birlikte sizi daha iyi anlayabileceğini belki düşünüyor.
Ya da daha iyi anladığı için, sizi artık çözdüğü ve kavradığı için, belki size karşı ön yargısından, gururundan artık ödün verdiği için ya da bunların yanlış olduğunu düşündüğü için bir cesarete gelme niyeti var. Ve şunu söylüyor, diyor ki ruhsal anlamda birbirimizi tamamlıyoruz. Belki de ruh eşi olduğumuzu düşünüyorum diyor. Ve burada size kesinlikle cesur bir adımla gelmek istiyor arkadaşlar. Bugüne kadar yapmadığı bir teklifle, yapmadığı bir adımla gelme niyetinde. E, çünkü şunu da söylüyor olabilir. Beni bugüne kadar anlayan ve çözen tek insan diyor olabilir. Bakın yani belki de siz bu insanın dilini çözdünüz arkadaşlar. Belki de başka insanların anlamadığı, algılamadığı bir yanını keşfettiniz. E, dolayısıyla beni çok iyi anlıyor, birbirimizi çözüyoruz. Ve dolayısıyla bu bende çok daha iyi şeyler yapmam için cesarete gelmeme sebep oluyor. Normalde ben kendini sürekli frenleyen, sürekli bir esaret altında tutan biriyim ama o bu esaret zincirlerimi aşmama sebep oluyor. Beni cesur bir insan yapıyor diyor aklınızdaki kişi. Çünkü ruhsal bir birlik içinde olduğunuzu düşünüyor. Dediğim gibi ruh eşi olabilirsiniz arkadaşlar e, aklınızdaki kişiyle. Ve burada sizden bir yardım isteme niyeti de olabilir. Hepsi için değil ama bir kısmında cesaretle bir yardım isteme olabilir. Cesaretle bir itiraf gelebilir. Cesaretle güzel bir adım gelebilir arkadaşlar. Ya da cesaretle beni buralarda çok iyi anladın, beni çözen tek insansın şeklinde bir açıklama gelebilir. Ama burada kesinlikle birbirinizi anlamanız, iletişimle ilgili konularla ilgili birbirinize verdiğiniz güzel bir dostluk var, bir destek var. Kişi gerçekten de bunu çok net bir şekilde algılamış. Ve dediğim gibi bu insanın esaret zincirlerinden kurtulmasına vesile olmuşsunuz arkadaşlar. Bu duygusal anlamda olabilir. Bu kendine güven ve başarı anlamında olabilir. Dolayısıyla da bu anlamda kişi size bir teklif ya da davet niyeti içerisinde. Çünkü diyor ki böyle bir insanı bir daha bulmam mümkün değil. Bunu biliyorum. Yani diğer ilişkilerimde beni bu kadar anlayan, kavrayan, çözen birini görmedim. Şimdi sizin bu kişiyi çok iyi tahlil ettiğinizde düşünüyor olabilir. Bakın arkadaşlar bu kartta aslında bu da vardır. Yani beni çözen biri. Önceki ilişkilerimde beni bu kadar çözen, beni bu kadar analiz eden biri olmamıştı. Ama o beni en iyi şekliyle analiz ediyor. Belki de beni benden daha iyi tanıyor noktasında bile olabilir. Yani sizin sezgilerinizin güçlü olduğuna dair, onu tanıma anlamında çok daha başarılı olduğunuzu söylüyor. Ve dolayısıyla da anlaşıldığını anlamak, anlaşıldığını bilmek bu insan için bir keyif. Ve e, dolayısıyla da ben bir cesarete gelmeliyim. Artık nereye kadar esaret, nereye kadar zincirler, bir şekilde kendimi ona göstermeliyim ve bir davetle, bir teklifle gitmeliyim diyor ki zaten ilk kartımızda da ben size söylemiştim. Bu kişi sizinle baş başa, özellikle de insan kalabalığından uzak bir yerde olmak istiyor. Bunun ilişki için bir nefes olacağını e, ve burada gerçekten önemli mevzuları konuşacağınızı düşünüyor arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Tabii burada E, konuşulacak konulardan biri de neydi biraz evvel söylediğimiz gibi, eğer böyle çok öfkeyle e, bir şeyler yapıldıysa bunların özrü olabilir. Çok hızlı ilerleyen bir süreç varsa biraz daha dingin ve sakin ilerleyelim. Daha böyle kaliteli vakit geçirelim şeklinde bir teklif ve konuşma da olabilir. Ya da bir kısmı için bir yardım isteyebilir. Herhangi bir konuda bir fikir isteyebilir sizden arkadaşlar. Ve bu kişi sizinle ilgili şunu düşünmüş. Yani hiçbir zaman aslında benim e, beni bırakıp gitmez. Şimdi burada yalnız olmadığını bu insana hatırlatan yegane kişi olabilirsiniz arkadaşlar. Burada sizinle arasında hem ruhen bir bağ görüyor hem de fiziksel bir bağ görüyor arkadaşlar. Yani cinsel anlamda da birbirinize yoğun bir şekilde çekiliyor olabilirsiniz. Ee, ve dolayısıyla da kişi diyor ki yalnız hissetmiyorum. Onunla olduğumda gerçekten kendimi tam ve bütün hissediyorum. Her zaman yanımda olacağını, koşulsuz bir şekilde beni seveceğini biliyorum diyor. Keza aynı şekilde yaşadığınız hatıralar, kişi için büyük bir özlem, birlikte geçirdiğiniz anlar, yıllar, aylar, artık ne kadar bir süreyse günler, kişi için büyük bir özlem, geçmişe çok büyük özlem duyuyor ve gerçekten masumiyet barındırıyor bunlar arkadaşlar. Kesinlikle bir masumiyet söz konusu ee, ve çok özlüyorum diyor. Yani tekrar aynı anları, aynı dakikaları yaşamayı çok istiyorum diyor ve bu anıları kafasında, zihninde sürekli düşünüyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ee, ve e, bir kısmı e, bu anıları, bu hatıraları, sizinle yaşadıklarını sadece kendi içinde yaşıyor olabilir. Yani başkalarına anlatmıyor, paylaşmıyor olabilir. Yani o kadar özel görüyor ki arkadaşlar, hani bunları o kadar mahrem görüyor ki kendi içinde de saklıyor olabilir. Ee, ve bunları hatırladığında yalnız olmadığını ve sizin onun en büyük manevi destekçisi olduğunuzu da düşünüyor diyebilirim. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi şu anda sizinle olan diyaloğunda e, büyük resmi de görmeye çalışıyor. Yani büyük resmi görmeye çalışmak derken, yani ilişkinin bundan sonrası için nasıl bir tablo içinde olabiliriz? Nasıl fikirlerle ilerleyebiliriz? Birbirimize ne katabiliriz? Birbirimize karşı enerjimiz, bakış açımız, ilişkiyi e, ilerleteceğimiz yol, birazcık bunlarla ilgili düşünüyor. E, ilişkinin gelişimi için biraz böyle büyük resmi görmeye odaklanmış gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ve aslında çok daha fazlasını yapmak istiyor. Çünkü bu kişi belli ki elinden geleni fazlasıyla yapan biri değil arkadaşlar. E, bir şeylerle yüzleşmemiş olabilir, bir şeylerden kaçmış olabilir. Olanı olduğu gibi kabul etmemiş olabilir. Belki bir kısmı sizi olduğunuz gibi kabul etmemiş ya da etmekte zorlanmış. Hala daha belki bunu devam ettiriyor olabilir. Ee, ama Bu ona büyük bir keder veriyor. Şu anki durumdan memnun değilim. İlişkiyi çok daha iyi bir hale getirmek istiyorum. Ee, bunu da yüzleşmeyle yapabilirim. En büyük yüzleşmeyi de kendi içimde yapmalıyım. Ee, çünkü biliyorum ki beni yalnız bırakmadın. Biliyorum ki aslında sen benim ruh parçamsın. Ee, ruhen beni tamamlıyorsun. Ee, ve e, sana karşı artık daha cesur olmak istiyorum diyor. Seni anlamak istiyorum diyor. Yani istek ve arzularınıza cevap vermek isteyen ve cesur olmak isteyen, korkaklığın hiçbir işe yaramadığını anlayan bir kişi söz konusu arkadaşlar. Gereken yerde gerekli hamle ve manevraları yapmadıysa bu durumdan memnun olmadığını, bunun onu kendi, onun onu kedere sürüklediğini söylüyor. Ve diyor ki olanı olduğu gibi kabul edeceğim. Yani aramızdaki dinamikleri olduğu gibi kabul edeceğim. Seni olduğun gibi kabul edeceğim. Seni değiştirmeye çalışmayacağım. Bakın burada bu da öne çıkıyor. Eğer kişi sizi olduğunuz gibi kabul etmiyorsa ya da ilişkiyi kabul etmiyorsa burada aslında bunun yaşanması gereken doğal bir süreç olduğunu ve tüm farklılıklarınıza rağmen olduğu gibi kabul etme durumuna geldiğini söylüyor. Ve bu şekilde de aranızda bozulan dengeleri dengeleyeceğini, gerçekten de o adalet terazisini size sağlayacağını söylüyor arkadaşlar. Yani bu anlamda hakkınızı yediyse bu kişi, e, ilişkinin dinamiklerinde sürekli hakkınızı yediyse ve gereken adımları atamadıysa ve sizi ve ilişkiyi olduğu gibi kabul etmediyse, belki kaçtıysa, burada bu konuda size büyük bir adaletsizlik yaptığının farkında ve ilahi adalet aslında burada tecelli edecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla da kişi gurur ve ego yaptığı konularla ilgili artık bunu bu şekilde yapmayacağını, çünkü sizin iyi niyetinizin ve güzel adımlarınızın onda güzel yönde değişime sebep olduğunu çok fazla düşünüyor, zaten söylemiştim. Bu şekilde duygu ve düşüncelerde. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için burada çıkan çok güzel durumlar, olumlu durumlar en kısa sürede hayatlarına sirayet etsin diliyorum. Ve her zaman olduğu gibi Rumi'den bugün için şöyle üç tane cümle almak istiyorum. Bakalım neleri duymamız gerekiyor bugün? Neleri duymamız gerekiyor bugün? Bir bakalım. Evet, ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım dedi arkadaşlar. Yani hiç ummadığınız anda pek çok kapı önünüze açılabilir, inancınızı yitirmeyin dedi. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Umarım hepinizin mutluluğu geri gelir ve bir daha da hiç gitmez değerli arkadaşlarım. Ve üçüncü bir mesaj, ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim dedi. Kendi öz değeriniz, öz saygınız, özgüveniniz çok önemli arkadaşlar. Aslında gerçekten her insan bir benzeri olmayacak şekilde eşsiz olarak yaratılmıştır. Önemli olan bunun farkında olabilmek. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.